Bu prensesin her iki orta kulağında sıvı birikmesi var. Orta kulak iltihabının bir başka şekli bu. Bu kulakta biriken sıvı denizden, havuzdan, banyodan kaçan sıvı değil. Burnundan nefes alamadığı için, östaki kanalı yani burun ile kulak arasındaki kanal çalışmadığı için kulakta biriken sıvı. Normalde biz bunu biraz daha geç bekleriz aslında ama şu anki muayenelerine göre sıvı her iki kulakta da var. Sonbaharla beraber, okullar başlamasıyla beraber, floranın değişmesiyle beraber bu daha da artacak. Bunun oluşma nedeni de burnundan, genizinden sağlıklı nefes alamaması. Bademciklerinde bariz bir sorun yok. Ancak ne var burnunda? Bir, sol tarafında bir eğrilik, yamukluk var. Ona yapacak bir şey yok. Ama kulaktaki sıvıyı oluşmasına neden olan en büyük etken ne? Genizindeki et, genizindeki kalıntı. Kuzucuğumu daha sezon başındayken hokus pokusla bu dertlerden kurtarmamız gerekiyor.